Sevdiğine sözü olan bir kelim dokur. Kelimin dilinden ancak anlayan okur. Sırlarımı verdim sana, gönlümü verdim. Şu gönlümü kelim yaptım, yoluna serdim. Ayıptır günahtır diye kilit vurdular dilime. Aşkı dokudum kelime, anlıyor musun? Yetinmedim türkü yaptım, gayrı bu canımdan bıktım. Hani senin olacaktım, anlıyor musun?
Ekim ayından bu yana son 4 aydır Van'ın adı depremle yan yana anılır oldu. Yıkılan binalar, yitirdiğimiz canlar, çektiğimiz acılar, prefabrik konutlar, çadırlarda çıkan yangınlar. Peki ya umutlar? Van'a ilmek ilmek umudun izini sürmeye geldik.
Buraya biraz geç geldim. Ben şanslıyım. Yaşlı kadınlarla konuştum. Kök boyayı öğrendim. Her şeyi öğrendim. Şansım benim oradan.
Depremde biz diyorduk zaten biz ölürüz. Hani hayatta yaşayacağımızı hiç zannetmiyorduk. Oysa bir umut varmış gerçekten. Eskisi gibi olacak yani. Bu da ne bileyim, bunu da üstümüzden atacağız biz.
Depremde insan hani yalnızlık çekiyor. Bitti der insan, işte hayat buraya kadar falan diyoruz. Ama öyle değil. Hayatın demek ki devamı varmış. Şimdi evimiz yok. Evet, çadırdayız ama yine her şeye rağmen mutluyuz. Yani ümitsiz değiliz hiçbir şeyden.
Şu tezgaha gerili incecik yün ip ne kadar güçlü olabilir? Kaç yüreği nasıl ve hangi kudretle hayata bağlayabilir?
Halı bize çok şey öğretiyor. Hani sırf bilelim diye değil. Ya dile dökemediğimizi, bir insana anlatamadığımızı halıya anlatıyormuşuz gibi, çiziyormuşuz gibi. Askere gider ya bir insan. Hani sevdiği kız da bekler. Hiç kimse hiçbir şey demez. Ne bileyim yolunu gözler. O bütün, bütün özlemini, sevgisini, her şeyini halıya döker. Biz de burada öyle yapıyoruz. Hani sevgimiz olsun, özlemimiz olsun. Zaten depremden dolayısıyla her şeyi döküyoruz zaten. Ne anlatıyor depremden sonra? Hayata sımsıkı sarılmayı, gelecekte bizi bir şeylerin beklediğini.
Bazen geçmişe dalıyoruz, bazen geleceğimizi düşünüyoruz. Yani bilmiyorum, hayat ne kadar devam eder diye düşünüyorum. Buraya kadar mı diye düşünüyorum. Ama her şeye rağmen yine de yaşamaya çalışıyoruz. Sonuçta yani her şeye rağmen hayat devam ediyor.
Başka şeyler değişecek. Bu deprem sanki duracak. İnsan ne bileyim. Vallahi çok korktu. Mesela gidenler oldu. Yani ne bileyim inşallah onlar yüzünü yani güler, güldürürüz. İnşallah öyle bir şey olur.
Elbette ki sır kilimde gizli ve Türk el dokuma sanatlarının en önemlilerinden birini kızların hayatına sokan bu çınarda, Enver Özkahraman'da.
Köy hizmetlerinde çalıştığım dönemler içinde bunların köylerine, yaylalarına gittim. Bunların köyleri boşaltıldı. Şu veyahut da bu şekilde yerlerinden edildiler. Buralara gönderildiler. Kapalı olarak kaldılar buralarda. Köydeyken çok özgürdüler, çıkabiliyordular, üreticiydiler. Hepsi geldi burada anneleriyle birlikte, o çalışkan anneleriyle birlikte, anne anneleriyle, baba anneleriyle birlikte iki oda bir salon veyahut da üç oda bir salonda tüketici konuma düştüler hepsi burada. Bizim amacımız bu çocukları evden çıkarıp sosyalleştirmek, birlikte geçindirmeyi, birlikte günü geçirmeyi öğretmek. Bunun yanında okuma yazmayı, ilk yıllarda Türkçeyi, okuma yazmayı, yarım bırakanların okulu tamamlatmayı. Bizim esas ana amacımız bu.
Burada bize okuma yazmayı da gösterdiler zaten. Bizler atölyede gösterdiler bize. Mesela amca bize de çok destek verdi. Biz okuduk burada. Defterler verdi, kitaplar verdi. Burada biz okuduk.
Bizi buraya bağlayan şey Enver Hoca'dır. Hani bazı yerler açılır, bakarsın ortamı falan güzel değil. O yerden 2-3 gün veya en fazla diyelim ki bir ay kalırsın, tekrar soğursun orada. Fakat bizi burada hani değil soğutmak, bizi bağlayan, yani bağlayan şey de Enver Hoca'dır.
Ne yapıyor da bağlıyor sizi?
Sevgiyi, saygıyı. Gerçekten hani ben okumuş bir insanım, lise mezunuyum. Fakat bir tek şey okumak değilmiş demek. Hani bilmediğim çok şey vardı. Her şey Enver Hoca'dan, hani o bana gösterdi. Hani bana değil de bize. Yani okulda görmediğim şeyler, hocanın bana vermediği şeyleri Enver Hoca verdi.
Enver hocamız sağ olsun. Bizim de hani bir babamız. Burada her şeyi öğrendim. Okumanın yaşı yok. Evliliğe daha çok erken. Bir şeylerin var olmasını artık biliyoruz. Ama depremden önce hiçbir şey bilmiyordum. Cahildim. Buraya geldim. Farz edin ki üniversiteliyim. Öyle yani. Yani o kadar güzel şeyler öğreniyorum ki burada.
Çok şey öğrendik şöyle hayatı paylaşmayı, hani her şeyin evlilik olmadığını. Buraya gelmeden önce ya ceyizimizi hazırlayalım, evleneceğiz diyorduk. <laughs> Öyle yani.
Okudum evet. 8 yılımı hani okula verdim. Ama demek ki okumamışım. Geride kalmışım.
Bir erkek çocuğu garsonluk edebilir, bulaşıkçılık edebilir, kapıcılık edebilir. Ama bunlar değil, babaları dışarı salmıyor. Zaten kala kala ellerinde onların düşüncelerine göre kala kala ellerinde bir namus mefhumları kalıyor. Onda bu çocukları, çünkü her şeyleri gitti, evleri gitti, bahçeleri gitti, tarlaları gitti. Kolay kolay çocukların evlerinden dışarı, kız çocukların evlerinden dışarıya salmıyorlar. Biz onlara gelmeye başladık belediyenin vasıtasıyla mahallelerine uygun görülen yerlere atölyeleri açtık.
Bir arkadaş önümüzden geçtiğinde biz konuşmazdık pek, hani ne bileyim takmazdık.
Niye?
Fakat ne bileyim biz öyle gördük. Hani mahallede falan.
Sokakta herkesle konuşulmaz.
Hayır, konuşulmazdı. Sadece en yakın, kimse yakınsa onunla konuşurduk. Onunla pek biraz samimiydik. Fakat burada mahallede gördüğüm, tanıdığım insanlarla hiç konuşmamıştım daha önce. Fakat burada biz konuştuk, tanıştık. Bir tek ders değilmiş demek okumak.
Hani sevgi bir tek küçük kelime değilmiş, çok genişmiş. Bir tek biz diye hani sevgi kelimesi bize küçük gelirdi fakat çok genişmiş.
Ben hayatımı iki aşamalı olarak kabul ediyorum. Hani bu benim için geçerli. Bir Enver amcadan önceki hayatım, bir de sonraki hayatım. O bana öncelikle bir baba oldu, amca oldu. Her şeyden önemlisi. O sevgiyle bir şeylere ikna ettirdi bana. Düşünce tarafından onun %90 civarında bende düşünce değişikliği oldu. Hayat bakış açım onunla değişti.
Ne değişti?
Özellikle şunu söyleyeyim. Ben eğitimimi istemediğim halde bırakmak zorunda kaldım. Hani ailevi bir şey değil ama olmadı. Hani okuyamadım. O bana çok destek oldu, çok güvendi her taraftan. Belki şu an birikimimin %80'i ona ait. Çünkü hep bir şeyler katmaya çalıştı bize. Güzellikleri bize güzellikle anlatmaya çalıştı. Hani sevgiyle anlatmaya çalıştı.
Biz her konuyu da burada konuşuyoruz. Siyaset olsun, hani belki yaşımızdan büyük ama biz her konuyu da burada konuşuyoruz, tartışıyoruz. Siyaset hani belki meclistekilerine taş bile çıkarırım. <laughs> Vallahi.
Şöyle kadına yönelik büyük bir proje var mı?
Vallahi hani kadına yönelik şiddete biz çok karşıyız. Kadınlara el kalkılmaz. Hani kadınların erkekler için yaptığı şey, yani onca şeyden sonra erkeklerin nasıl oluyor da eli kadınlara kalkıyor, ben hayret ediyorum.
Cezalar yeterli mi?
Bence çok yetersiz.
Sen ne yapardın?
Vallahi ben olsam bir ömür cezaevinde, hani bir ömür cezaevinde kalsınlar bence.
Bunlar okula gitmeyen, evde her birisinde 3-5 tane kız kardeşi olan, kendisini geliştirmek isteyen, bir nebze de olsa eve katkıda bulunmak isteyen kızlarımın bir topluluğudur bunlar. Şimdiye kadar 600'ü geçkin, benim elimdeki listelere göre 600'ü geçkin kızımız gelmişti atölyelere. Son bir yılı anlatacak olursam, tamam kilimi yapıyoruz, üretiyoruz ama satış konusunda beceriksizlik. Ben beceremiyorum, ticaretten anlamıyorum. Öyle bir sorun çıkınca biz geçen seneye kadar bir atölyede kilitlenip kaldık. Geçen sene de Hisar Anadolu Destek Derneği satış ve buradaki belirli yiyecekten tutun belirli bazı konulara varıncaya kadar katkıda bulununca depremden önce 6 atölyemiz vardı. Depremden sonra 3 tanesi zarar gördü, oturulmaz haldedir. Şimdi şu anda 2 atölyemizde 120'ye aşkın kızımız çalışıyor. Ve depremden beri de hiç Ara vermedik, çalışıyoruz. Çünkü binalarımız sağlamdı. Arkadaşları getirdik, baktırdık. Dediler gönül rahatlığıyla çalışabilirler.
70 yaşındaki Enver Özkahraman 11 yıl önce geldi Hakkari'den Van'a. Kızlar eve hapsolmasın diye sıvadı kolları ve bel bağladığı genç yürekler emeklerini boşa çıkarmadı.
Bu sene Sağlık Müdürlüğü'nden doktora hanım getirdik. Ana çocuk sağlığı konusunda bir hafta kadar bunlara eğitim verdiler. Her birisi bir annedir. Bana göre anne toplumu oluşturuyor. Anne toplumunun omurgasıdır. Çalışkan veya tembel toplumlar aile, annelerin eseridir. Son yıllarda 36'ya yakın kızımız liseyi dışarıdan bitirdi. İki kızımız hem ortaokulu hem liseyi burada bitirdi. Bu sene üniversite sınavlarına gitti. Süreyya kızımla birlikte üniversite sınavlarını kazandılar. İşte bu ne oluyor? Bu bir örnek oluyor. Bunu diğer çocuklarımıza da anlatıyoruz. Yani işte gazeteydi, internetti. Bunların hepsi de işte çocukları bizim eğitmek amacımız.
11 yılda 600'den fazla genç kız aşkını, nefretini, yaylasını, evini, yüreğinden her geçeni kilime dokudu. Aslında kilim bahaneydi. Onlar kendi hayatlarını, kaderlerini yeniden yazdı, baştan okudu.